Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi. Meleğimin yoğun bakıma gireli tam 20 gün oldu. Yarın 3 hafta olacak. Valla aranmadık. Aranmadığımız artık seviniyorum. Bu arada yüzümün burası çizilmiş iki yer ama tırnağımla mı çizdim, nasıl çizdim bilmiyorum. Neyse geçer bunlar falan. Aranmadığımıza seviniyorum. Bugün bilgi alamayacağız. Cumartesi ve pazar günleri. Yani hemşire ya da oradaki asistan doktorlar bilgi verirse ufak tefek anca öyle ama genel olarak bilgi vermek yasak. Cumartesi pazar günleri de bilgi alamıyoruz. İnşallah meleğimi çok iyi görürüz. İnanın bir şöyle sorular geliyor. Onlara da cevap vermiş olayım. Yani dalak ameliyatını dalağı aldırmak zorunda mısınız ya da ameliyat olmak zorunda mı gibi şeyler okuyorum. Elif Adar'ın dalağı büyüyor arkadaşlar. Karnının halini görseniz dalak büyüdüğü için de bu hani tek bir delikten girerek de alamayacaklar. Mecburen 4-5 santimlik bir kesi açmak zorundalarmış. Yani zorunlu arkadaşlar. Yani şimdi olmazsa yarın yine bu bizim önümüze sıkıntı çıkaracak. Çünkü dalak büyüyor, çocuğun karnı şişiyor. İçindeki bu yapı neyse, işte hemanjiyom mu, tümör mü, kistik bir yapı mı neyse Elif Ada'nın ondan kurtulması gerekiyor. Artık buna heyet net bir şekilde kurtulması gerektiği kararını verdi. Ama şu süreç Elif Ada'nın sadece ciğerlerinin iyi olmasıyla alakalı. Eğer ciğerlerimiz iyi olur, entübeden kurtulursa, tek duam entübasyondan bir an önce kurtulması. Tabii ki ciğerleri entübedeyken bile rahat olduğu sürece hemen ameliyat alıp ondan kurtarmak istiyorlar çocuğu. Çünkü zaten dalağı almaları trombositopeni sebebiyle, hani biliyorsunuz Elif Ada beyaz kan hücreleri düşüyor. Her ay kontrollere gidiyorduk ya, bu açıdan bile ona şifa olacaktır inşallah. Dalak olmadan yaşanıyor. Dalak olmadan koruyucu aşılar yapılarak dalağın görevi yaptı. Sadece enfeksiyonlara çok daha fazla açık oluyorlar. O yüzden de aşılarla korumaya alıyorlar arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bu kadar olmak zorunda. Reflüden o midede kalınlaşma, reflü ameliyatı olur mu bu net değil. Çocuğu yorar mı, olmalı mı, olmaması mı gerekiyor? İnanın benim de kafam, bizim de kafamız karman karışık oldu. Ama Rabbim ne eylerse güzel eyler. Biliyorsunuz biz aylardır bir şeyler vardı ama biz üstüne gidip de bulamıyorduk. Bunu da defalarca söylüyordum. Sanki dejavu yaşıyormuşuz gibi. Yani öncesini bizi yani bu yoğun bakım sürecinden önce takip eden arkadaşlar da bilir. Yani sürekli bir hastanedeydim ve Perşembe gününe kadar da videolarım geç kaldığı için izleyemediniz. Daha DSMA çekildi, işte ilaçlı ultrason çekildi, ciğer için böbreklerinde enfeksiyon var mı diye bakıldı. Birçok şeye bakılmıştı. Bu duruma gelmemesi için uğraştım ama sanki sürekli böyle bir aynı yerin etrafında dönüyormuşum gibi geliyordu.
Bir şeylerin normal gitmediğini farkındaydık ama gün yüzüne çıkmıyordu. Dalağın bu anlamda çıkması da, hatta Fatih bana kızmıştı, hani kurcalatıyoruz. Hayır, kurcalattırmadık. Mesela mesaneye baktırırken dalak gün yüzüne çıktı. Böbreği ararken dalak gün yüzüne çıktı. Dalaktaki bu kist. Orada endişelendiler. Orada zaten ultrason çekilirken başka bir ultrasona götürdüler falan. Orada bir endişe oldu. Yani Rabbim aslında bize gösterdi. Olması gereken oluyor arkadaşlar. Yani bunun önüne geçemiyoruz ki biz hastanelerde gezerken bu hale geldi. Belki de bizim şer gördüğümüz her şeyde hayır vardır. Ben sadece doktorlara bir şey diyemem. Elif Adanın vücudu alerjik bir çocuk. Bütün ilaçlara tepki gösterebilen bir çocuk. Yani aslında onlar elinden geleni yapıyorlar. Mecburen ben de kızıyorum. Çok kurcalıyorlar. Hani onu mu diyorsunuz, bunu mu, dalga mı geçiyorsunuz falan diye ama düşününce de diyorum yani ne yapabilirler? Bilinmeyen bir şey var ve onu bulmaya çalışıyorlar. Rabbim kolaylaştırsın. Onlara en güzel şekilde tedavi edebilecek şifayı da, tedaviyi de Elif Adama doktoru da nasip etsin ki Rabbimin izniyle iyi olacak kuzum. Bunları da buradan cevaplamış olayım. Ben de anne olarak onu öyle görmek istemiyorum. Anne baba olarak yani o görüntüyü görseniz inanın ciğeriniz kaldırmaz evladı öyle görmek. İşte gözleri bantla entübede, burnunda NG var, her yerinde bir şeyler var. İnsan çok üzülüyor ama onun iyi olacağını bilerek, onun orada yaşadığını ve yaşam mücadelesi verdiğini, savaştığını bildiğiniz zaman siz de ayakta durmak için uğraşıyorsunuz. Hepsi geçecek Allah'ın izniyle. Rabbim en güzel vekil. Bu da geçer yahu diyeceğim ve Yunus Aleyhisselam duasını bol bol okuyorum. Rabbim neler nasip etmiş peygamberlerimize, inşallah Elif Adam'a da en güzel şifayı nasip edecektir. Biz çıkıyoruz, hastaneye gidiyoruz şimdi. Bugün yaklaşık 10 saat kadar uyumuşum. Saat 11.30'da ilk defa yıllar sonra 11.30'da yattım ve 10'da kalktım. İyi mi geldi, garip mi oldum bilmiyorum ama saat şu anda 12.20 geçiyor. Çıkacağız evden. Meleğimizin yanına gideceğiz. Hiç halimiz yoktu bugün. Bir yere de gitmedik, işe de gitmedik. Evde kaldık. Ama bu da beni yordu. Evde kaldıkça da bilmiyorum ya, değişik duygular içerisindeyim açıkçası. Rabbim kimseye yaşatmasın sadece. Evladı bekletmesin. Orada olduğunu bilip orada ona tedaviler ne olacak, ne gidecek, böyle beyninizde bin tane soruyla yaşamak zor. Rabbim kimseye yaşatmasın. Ama Rabbim de en büyük yardımcımız. Görüşürüz yine. Nasıl gördüğüm hakkında ya da küçücük de olsa bilgi alırsam yine de sizi bilgilendiririm arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi çıktık evden. Bugün Elif Ada'ya babası bu Pisi Pisi kitabını seçmiş. Okumamız için kendi okuyacakmış.
Bana diyor ki sen oku, ben okuyamam. Biz böyle birbirimize sen konuş, hadi senin sesini de duysun, hadi sen oku. İkimiz de elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi gidiyoruz hastaneye. Bu arada Elif Ada'nın 20 gündür tırnaklarına hiç bakmak aklıma gelmedi. Fatih'e dedim ki tırnakları ne halde? O da dedi çok uzamadı galiba. Ben de hani fark etmedim. Bugün tırnak makasını aldım. Tırnaklarını keserim meleğimin diye. Hem de nasıl çizilmiş ya. Neyse gidiyoruz şimdi hastaneye. Saat şu anda 12.39, 1'e 20 var. Geçen hafta erken almışlardı. Belli olmaz. 1'e 10 geç falan almışlardı ama ne bileyim ya işte insan artık böyle gün geçtikçe de bu özlem daha çok bastırıyor. Yani daha çok özlüyorsunuz. Daha çok sarılma isteği, daha çok onu hissetme, kokusunu alma isteği içinizi yakıp kavuruyor. Rabbim en hayırlı zamanda kavuştursun inşallah bizi evladımıza. Arkadaşlar onu yemedi. Gel, mama yok mu arabada? Gel küçük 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 küçük. Gel. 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 Bence yer. Bir versene azıcık. Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Elif Ada minnoşum şu dördüncü yerde. Şöyle göstereyim. Tam şu parmağımın ucundaki yerde. Bir tanem benim. Gel. Gittin mi? Gel. Gel dök buraya biraz bence. Evde simit vardı. Onu getirdim böyle parçaladım yerler diye. Fatih de yemedi köpek ama mama koyacak bakalım. Koysan gelen giden yer. Gel. Gel. Küçük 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 küçük.
Gel.
Var mı daha mamamız? Elif Ada'nın malzemelerini de böyle koyuyoruz arkadaşlar. İstediklerini buradan çıkarıyoruz. Bugün Allah'a kantron yağı getirdik. Biraz da portakal. Sebile de zeytinyağı istedi. Ona da zeytinyağı getirdik. Ay, çocukları gördükten sonra onlara da vereceğiz. Yarın Enes'in 8. yaş günüymüş, Allah'ın oğlunun, ve hastanede olacak minnoş. Bugün kantron yağını verdiğimde hemşirelere söyleyeceğim birkaç balon ve pastaya izin verirler mi diye. Biri bize çağırıyor gibi ama ben anlamadım. Şşt mi diyor, kuş sesi mi? Bakalım eğer müsaade ederlerse mutlu olsunlar istiyorum. Bugün Betül'e de söyleyeceğim. Birkaç tane balon, küçücük de bir pasta. Enes yemiyor zaten. Annesi ve Enes mutlu olsun diye. Enes algılayan bir çocuk çünkü. Algısı yavaş yavaş açılmaya başlamış. Allah çok endişeliydi ama hepsi geçecek Allah'ın izniyle.
Ne bileyim böyle bir inşallah izin verirlerse biz girmeyelim ama kapıdan onları mutlu edelim diye düşündüm. Bakalım. Arkadaşlar biz minnoşumuzu gördük. Şurada arkada meleğim benim. Ona kitap okudum bugün. Yüzüstü yatırmışlardı. Burnundan gelenleri vardı. Ağzından yanımızdayken balgam çıkardı. Aspire ettiler. Canımı sıkan şu oldu. Ayak şemik kemiğinde bir bası yarası vardı küçücük. Delik gibi böyle. Şimdi tam dizinde de olmuş. Yine aynı ayakta. Hem dizinde hem ayak şemik kemiğinde. Orası da böyle gece yanığı gibi olup sürtünmekten yani pozisyonluyorlar sürekli ama bunun önüne de geçemiyorlar maalesef. Gece yanığı gibi böyle su toplayıp kalkmış kabuğu. Hemşire hanım dedi ki biz oraya antibiyotikli kremler sürüyoruz, merak etmeyin dedi. Bir de gözü uyutuluyor ya sürekli, gözü açıkta kaldığı için böyle sağ gözünü bir değişik gördük. Çok moralimiz bozuldu. Aktı gibi geldi bir an, aşırı korktum. Hemen hemşireyi çağırdık. O da şey söyledi. Biz ona işte gözleri açık kaldığı için kurumaya başlıyor. Doğal olarak hani biz ona damlalarını kullanıyoruz. Ama gözleri maalesef yoğun bakım hastalarında bu beklenen bir şey. Bize kapatın. Bazı aileler gözlerini görmek istiyoruz diyorlar dedi. Gözlerini göremiyorsunuz zaten, yara açık kalıyor. O yüzden bize kapatın dedik yani böyle kurumasındansa. Biz çıktıktan sonra burnundan gelenlerini hem aspire edip ağzından gelenini almışlardı. Hem de gözlerini kapatacaklardı. Bugün bilgi yok arkadaşlar, cumartesi pazar. O yüzden de bilgi alamadan gidiyoruz. Ama benim içime o ayağını görünce, yani ben ayağını şemiğini gösterirken hemşire hanımın o dizini gösterince benim biraz ya moralimiz bozuldu biraz ama geçecek hepsi. Allah en güzel vekil. Hepsi bitecek, inanıyorum ben. Ciğerleri iyi olsa onun hepsi geçer. Makineyi 5'e indirmişler basıncı bizim gördüğümüz kadarıyla. Böyle arkadaşlar, yani kan gazları da iyi gidiyor. Biz kan gazlarına da kendimiz artık bakabildiğimiz için onlar da iyi gidiyor. İnşallah her şey yolunda giderse pazartesi günü bilgi alacağız çünkü. Rabbim hayırlara çıkarsın. O gözüyle dizi beni biraz, yani bası yaraları biraz üzdü ama onlar da geçer Allah'ın izniyle. Onu okşadık, sevdik. Bugün içeride çok tutulmadık. İçeride çok durdurulmadık arkadaşlar. İçeride bugün 10 dakika ya tuttular ya tutmadılar. Hemen kitap okuduk. Ona Yunus Aleyhisselam'ın duasını, ondan sonra işte Fatiha, İhlas, yani hemen okuduk. Çünkü biz uzun dururuz zannettik ama çok durdurmadılar bugün. Böyle gidiyoruz. Şimdi Elif Adam'ın bezi küçük geliyormuş. Kilo aldığı için orada.
Ödem olduğu için. Onlar da normal hasta bezi kullanmaya başlamışlar. S beden, bizden XS varsa diye getirin dediler. Evde vardı, S beden miydi XS miydi bilmiyorum. Hemşire hanım çok sıktığı için ben kullanmak istemedim dedi. Siz getirdiniz zannettim dedi. Biz getirmemiştik. Hastaneden verildi muhtemelen. Biz dün hem yatak koruyucusu hem bez sipariş vermiştik internetten ama iptal de edemiyoruz. Varsın gelsin dedik. Hasta bezi evde var mıydı ona bakacağız. O varsa eğer Elif Ada'ya onu getireceğiz. Almıştık çünkü hatırlıyorum. Birine de vermedim diye hatırlıyorum. Böyle bilgi alamadığımız için üzgünüm ama içim öyle kötü olmadı. Kızımı her gördüğüm güne şükrediyorum. Onu orada bile olsa çok da üzülsek görebildiğime bir gün daha şükrediyorum ve her gün inşallah da Rabbim nasip edecek ve göreceğiz meleğimi. Evimize de dönecek inşallah. Böyle bugünlükte. Ablaya portakalla neydi adı aşkım?
Kantaron.
Kantaron yağı getirdik. Onu bırakacağız. Oradan da eve gitmeyi de hiç istemiyorum. Bilmiyorum. Bakalım ne yaparız. Böyle. Arkadaşlar şimdi biz eve geldik. Bu arada tırnak makası götürmüştüm ya. Bugün Elif'in tırnaklarına dikkat ettik. Elif'in tırnakları kesiliyor belli ki. Hiç uzamamış. Kesilmişe de benziyor. Allah razı olsun. Çok iyi bakıyorlar orada. Bu arada bası yaralarından dolayı havalı yatak yok mu diye düşünenler olabilir. Havalı yatak da var arkadaşlar. Zaten bütün çocukların altında girdiğimizden beri havalı yatakta yatıyorlar. Bazı şeylerin önüne geçilemiyor işte maalesef. Rabbim hayırlısını versin. Size muzlarını göstereceğim Elif Ada'nın. Babam diğer muzunu da dikmişti. Size göstereyim. İnşallah meleğimle birlikte büyüyecekler buradan. Bunlar da bize umut olacak inşallah. Bakın birini burada, biri de burada. Meleğimin muzları. Yemekle nasip olur inşallah minnoşuma bunları. Öyle şimdi yukarıya çıkıp beze bakacağız. Sonra da bugün evde durmayacağım. Çıkacağım dışarıya. Üstümü değiştirdim. Eşofman takımlarımı giydim. Deniz kenarına atacağım kendime. Bugün nedense sığamıyorum. Yok kötü olarak düşünmüyorum ama süreç uzadıkça böyle ister istemez endişeleriniz de kaygılarınız da biraz daha artıyor. İlacımı kullanıyorum. Rabbime tevekkül ediyorum. Dualarımı ediyorum. Her şey geçecek biliyorum. Bugün canım ne istiyorsa onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün kalmayacağım, yani kalmak istemiyorum evde. Şimdi evde bezler varmış arkadaşlar. Hasta bezi X-Small. Onları aldık. 2,5 paket var. Çünkü ben Elif Ada'ya mı? Evet, Elif Ada'ya bir ara kasıkları yara olduğunda bez küçük geliyor diye getirtmiştim ama çok büyük geldiği için de kullanamamıştık. Aslında 25 artı bir bez ama şu anda kilo aldığı için, ödem topladığı için o bez olacak. Onu götüreceğiz. Ve arkadaşlar XS, o yüzden de onu götüreceğiz Elif Ada'ya. Çıkardık. Şanslı burada, şifa burada.
Öyle bizde durumlar. Elif Adam'ın pijamaları burada. Yattıkça onu yanımıza alıyoruz. Böyle hala yıkamadım. Bunlar burada duruyor. Bir tanem benim. Kurban olurum. 20 gündür burada duruyorlar. Odaya bez getirdik arkadaşlar şimdi. Hemen bakıma girdik. Hemen kapıdan da görürüz azıcık minnoşumu. Arkadaşlar Elif Ada'ya bezini bıraktık. Kapı açılınca böyle bir kapı var. Giyindiğimiz yer var. Sonra bir kapı daha var. Çocukların olduğu yer var. Bizim Elif Ada kapının tam çaprazında böyle. Kapı kenarından da minnoşumuzu gördük. Bakım yapılıyordu. Hemşiresi sağ olsun. Valla bugün çok güzel ilgileniyor. Her gün çok güzel ilgileniyorlar ama bugünkü hemşire bize söylüyor da şöyle böyle diye. İçimizde rahatlatıyor, Allah razı olsun. Kapıda tabii başka hemşire vardı Elif Ada'ya bakımını yaptığı için hemşiresi. Yönünü çevir, yani yüzüstüydü gene ama kafayı çevirmişler. Sabah böyleydi, şimdi böyle yapmışlar. Bakımlıyordu gördüğümüz kadarıyla. O bile iyi geliyor insana ya gerçekten. Şimdi şöyle deniz kenarına doğru gidiyoruz. Saat 4. Bir saat oralarda durur, eve geçeriz. Eve gitmek istemiyor canım bugün. Böyle arkadaşlar. Azıcık görmek bile iyi geliyor gerçekten insan ruhuna. Evet gördüm bak orada. Deniz anası da buraya kadar duvarlandı geldi, ona bakın. Bakın görebiliyor musunuz?
Arkadaşlar biz deniz kenarı çok soğuk olunca biraz yukarıya çıktık. Oradan da daha yukarıya çıktık. Orada canlı müzik yapan birileri vardı. Onları biraz dinledik. Şimdi eve gidiyoruz. Saat 5.30 oldu. Vallahi eve gidince de uyumayı düşünüyorum. Hiç bugün böyle karışık duygularım. Rabbim iyi edecek inşallah kızımı. Rabbim çok büyük. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarınız candır. İnşallah meleğim duaların gücüne inanıyorum ve meleğim iyileşecek inşallah. Kimin duası kabul olur belli olmaz. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Her birinize şimdiden tek tek teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı görüyorum. Beğeniyorum ama tek tek cevap yazamıyorum. Haklarınızı helal edin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.